Herkese merhaba arkadaşlar. P O Sosyal Lig'de onuncu haftanın az kadro seçimine hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu haftada arkadaşlar sizleri istatistiğe boğmaya hazırım. İsterseniz ilk geçen hafta ne yaptık? Kadromuz, verdiğimiz, önerdiğimiz kadro ne yaptı ona bakalım. Hayal kırıklıklarımız vardı tabii ki. Tutan oyuncularımız da vardı. Özellikle Diouf'un tutması. Ekranda da görüyorsunuz arkadaşlar on sekiz puanla tamamladı. Aslında penaltıyı almadan dolayı on puan olması lazım ama kendine kazandırdığı için büyük ihtimalle oyun bunu saymadı. Famar'dan yine dokuz puan aldık. Batshuayi'de sekiz puanla forvet attığımız güzeldi aslında ama orta sahada tam bir hayal kırıklığı. beş oyuncudan dördü puan, ekstra puan alamadı. Diabate'nin direkten dönen topu vardı. İyiydi o yönde. Diabate ofansif yönde. Zeki oradan güzel puan aldık. Asist de gelebilirdi. Rize karşı Giresunspor'un iki golünde herhangi bir Diabate veya Zeki Yavru'yu göremedik ama. Genel sıralamada sekiz yüz elli beşinci lig biraz düştük. sekiz yüz küsürlerdeydik yine. Haftalık sıralamada arkadaşlar zaten yüz otuz altı puanlık bir birinci, e, birincinin puanı. Yakındık aslında. seksen üç puan o kadar uzak değil. E, yani böyle çok uçuk bir puan değil yani. Barajda arkadaşlar yüz yirmi altı ile kapandı sanırım. Ya dediğim gibi bu hafta o kadar çok e, uzaklarda kalmadık. Genel sıralamada da düşmedik çok fazla. Ama dediğim gibi yani kaleciden, defanstan patladığımız bir, orta sahadan patladığımız bir hafta yine iyi atlattık diyebilirim. Evet arkadaşlar, istatistiklere geçelim. İlk olarak arkadaşlar son dört haftanın X G'lerini vereceğim sizlere. İlk olarak ofansif yani atak X G'lerle başlayalım. Alanyaspor arkadaşlar burada dolu dizgin gidiyor. Ben hem gol hem de X G toplamlarını aldım. Böylece daha çok ofansif yani e, almaya değer takımları öne çıkarmaya çalıştım son dört haftada. Alanyaspor geliyor. Geçen hafta tabii altı gol attılar. Çok X G yakaladılar. Bunun da fayda burada birinci olmalarının sebep. Ardından Trabzonspor geliyor arkadaşlar. Zaten notta da yazdığım gibi Alanya ve Trabzon fazla pozisyon ve fazla gol atıyor. Bu iki takımdan birden oyuncu aldığınız zaman sizi yanıltmaz. Ama Fenerbahçe ile yapacak Alanyaspor tabii bir dezavantaj bu. Trabzonspor'a geldiğimizde ofansif ne kadar oyuncu alabiliyorsunuz bence alın bu hafta. Nwakaeme'nin sakatlığı beni çok üzdü. Nwakame Bakasetas ikilisini düşünüyordum. Fakat yani büyük ihtimal maça yetişemeyecek. Açıklamalar o yönde. Adana Demir geçen hafta bir hayal kırıklığına uğrattı. Sivas maçında şov yaparsa şaşırmayın ama gerçekten yani ilginç bir takım. Balotelli geçen maç yedi tane şut çekti, gol atamadı. İyi, o da enteresan bir oyuncu. Buradan baktığımız zaman yine bu takımlardan ofansif oyuncu alabilirsiniz tabii X G'lere göre. Malatya, Göztepe, Antalya, Rize. Zaten bunlar arkadaşlar son dört takım gördüğünüz gibi. Bunlara belki Kasımpaşa'yı da ekleyebiliriz. Yani az pozisyon ve az gol. Evet, Kasımpaşa'yı niye eklemedim? Kasımpaşa altı X G geçebilir. Belki Çaykur Rize'yi de çıkartabiliriz buradan. Fakat diğer Göztepe ve Yeni Malatya arkadaşlar ofansifinde gerçekten kötüler.
Yeni Malatya zaten teknik direktör değişikliğine gidildi. Ama Göztepe arkadaşlar gerçekten kötü. Zaten o iki golü de zaten Şumudica geldikten sonraki son hafta Adanaspor maçında attı. Yeni Malatya ondan önce çok kötülerdi. Ben bu hafta aslında Yeni Malatya'dan yine oyuncu almayı düşünüyorum. Bu sadece bu yüzden yani. Bir de arkadaşlar savunma, yani X G A'lara bir bakalım. X G A'larda Sivasspor'la Yeni Malatya dikkat, dikkat çekiyor arkadaşlar burada. Sivasspor az pozisyon veriyor, az gol yiyor arkadaşlar. Sadece üç X G, yani son dört hafta neredeyse yani bir maça bir X G bile vermemişler. Çok iyi bir e, istatistik bu. dört tane de gol yemişler. Bakıldığı zaman zaten sadece Giresunspor son dört haftada üç gol yemiş. Burada yine Sivasspor avantajlı olduğunu görüyoruz. Yani Adanaspor'la oynamasalar ben yine hem defans hem kaleci alacaktım bu hafta için Sivasspor'a güvenip. Bu hafta belki kaleci almayabilirim. Çaykur Rize'yi görüyoruz arkadaşlar. Rize'de kesin gol yiyor. Yani kaça, hiç kaçışı yok. Yani neredeyse iki buçuk gol ortalaması var. iki buçuk gol. Yani maç başına iki buçuk gol yiyorlar. Son dört maçta gerçekten kötü bir istatistik. Beşiktaş ve Kayserispor'un da, yani Kayserispor yine altı saniyede Alanya'dan, onun farkı var. Ama Beşiktaş'ta kötü gidiyor arkadaşlar. Herhangi bir defans veya kaleci alacak arkadaşlara duyurulur. Yine burada Galatasaray'ı görüyoruz listenin sonlarına doğru. Hatay arkadaşlar fazla pozisyon veriyor ve az gol yiyor. Bu da enteresan. Burada da kalecinin performansı aslında ön plana çıkıyor diyebiliriz. Bu da arkadaşlar genel sezonluk. Sol tarafta X G atak, sağ tarafta X G savunma. Burada Trabzonspor ve Galatasaray ön plana çıktığı görülüyor. Trabzonspor'da on yedi X G'de on dokuz gol atmış. Savunma yönüne baktığımızda da Başakşehir arkadaşlar on X G'de on iki gol yemiş. Biraz toparladılar bence son haftalarda. Bu hafta clean sheet gelebilir bence, Başakşehir'den bekliyorum. Tabi sezonluk olan X G, X G ve X G'lar beni her zaman memnun etmemiştir arkadaşlar. Ya burada tam Yeni Malatyaspor sonuncu mesela ama genel güncel performansına baktığımız zaman bir teknik direktör değişikliği oldu. Bu mutlaka etki edecektir. Şumudica ofansif oynayan bir takım her zaman bizlere gösterdi. Geçen sene Gaziantep'te olduğu gibi. Yeni Malatya'da bunu oturtacaktır. İlk hafta Adanaspor iki gol attı. Bu hafta da mutlaka gol bulacaklardır Altay karşısında. Devam ettiğimizde bu sezon belki hiçbir yerde görmediğiniz bir istatistik. Bunu vereceğim arkadaşlar. Son dört haftaya dikkat etmenizi istiyorum. Son dört haftaya baktığımızda Alanyaspor dikkat çekiyor. Yani sarı olanlar bir gol yenilenler, yeşil olanlar sıfır zaten yazıyor üzerinde. Kırmızı olanlar da iki veya üstü gol yiyenler. Sarı ve yeşilin çok olduğu takımlar bence clean sheet almada daha yüksek bana göre. Trabzonspor burada dikkat çekiyor. dört haftanın üçünde bir gol yemişler. Yani clean sheet almaya oldukça yakın. Daha önce de baktığımızda sadece iki tane kırmızıları var. Bir de sürekli gol yiyenler var. Çaykur Rize ve Fenerbahçe haftalardır gol yiyor arkadaşlar. Yani bu takımlardan da defans veya Kaleci almayın tavsiyem. Göztepe haftalardır gol yiyor. Trabzonspor karşısında da mutlaka gol yemesini bekliyorum bu yüzden. dört haftadır gol yiyenler var. Kasımpaşa dört haftadır iki gol yiyor. Yine buradan arkadaşlar siz istediğiniz istatistikleri alabilirsiniz. Güzel bir tablo oldu. Ben hafta hafta bunları zaten tutuyorum. Bundan sonraki haftalarda da yine paylaşırım. Bunun gol atanlarının tablosu da var. Twitter'da Süper Lig X G adlı kullanıcının yardımıyla aldığım istatistikler, kaleci istatistiklere çok teşekkür ediyorum Süper Lig X G'ye. Twitter'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşımızı. Burada da Okan Koç'un çok dikkat çektiğini görüyoruz. X G yani kalesinde gördüğü X G'ye baktığım, baktığımızda yedi gol çok daha az. Okan Koçuk zaten Okan Koçuk benim bu hafta almak istediğim oyuncularda. Tam tersi son dört hafta istatistiklerine baktığımızda yine görüyoruz aslında. Okan Koçuk son dört maçın ikisinde gol yemiyor, birinde bir gol yiyor. Penaltıda kurtarabilen bir kaleci. Bu hafta için bence uygun. Burada öne çıkan kalecilerden bu hafta için Uğurcan Çakır da var. Birazdan göreceğiz onları. Konyaspor'dan Sehiç var tabii ki. Ve Hatay'dan Münir. Zaten söylemiştik Hatay yani çok pozisyon vermesine rağmen az gol yiyor. Burada kalecinin aslında performansı ön planda gözüküyor. Yani bu yeşil gözüken yani bir kırkın üstündeki Uğurcan Çakır, Sehiç, Münir, Hatay'dan Münir ve Okan Koçuk'u bence bu hafta düşünebilirsiniz arkadaşlar. Seçimlere geldiğimizde kalecilerde ben bu hafta iki tane kaleci. Ertaç Yeni Malatya Spor'dan ve Okan Koçuk'u düşünüyorum arkadaşlar. Yanında kurtarıcı sayıları var. Erkan bu Okan burada, Ertaç ve Okan burada yok. Çünkü onlar altışar maç oynadıkları için şu an sayı olarak biraz daha gerideler. Maç başı almadım. Alternatif iki tane kalecim var. Volkan Babacan Başakşehir'den, Uğurcan Çakır da Trabzonspor'dan bu haftaki alternatif kalecilerim arkadaşlar. Devam ettiğimizde defansa geçelim. Bu hafta üçlü defans oynayacağım, bir tane yedeğim olacak. İlk önce yedekten başlayayım. Trabzonspor'dan bir tane defans oyuncusu kesin alacağım arkadaşlar. Bu Denswil olabilir. Ama Denswil oynayacak mı oynamayacak mı? Trondsen yerinde oynayabilir. Böyle bir belirsizlik olduğu için, Perez'in durumu belli olmadığı için Edgar L veya Victor Hugo'dan birini alacağım mecbur arkadaşlar. Trabzonspor'dan kesin alacağım yani. Uğurcan Çakır'ı alternatiflerde vermiştim. Hem defans hem kaleci güvenilir mi o konuda emin değilim. Başakşehir'den yine kaleci alternatifim vardı. Lima'yı alacağım. Lima hem ofansif yönde iyi hem de arkadaşlar clean sheet alma yönünden avantajlı. Bence bu maç mutlaka kadrolarınızda olması lazım. Hatta hadi veya Mustafa Eskihellaç'tan birini alacağım. Burada tamamen kadro açıklanınca kararımı vereceğim arkadaşlar. Eğer Mustafa Eskihellaç ilk on birde varsa bence siz de böyle yapın. Çünkü Mustafa Eskihellaç gerçekten ofansif anlamda çok iyi. Ve oyundan daha erken çıkma ihtimali de var. Yani altmışta çıkıp clean sheet alabilir. Hatta sonuna kadar oynuyor genelde maçta. Hatta stoper çıkma ihtimali de olabilir. Çünkü üç beş ikiye dönük bir sistemde oynuyor. Bazen defansa Stopere kayabiliyor hatta hadi. Karim Hafez'le oynuyor. Yani bakacağız, ilk on bir açıklanacak, burada görürüz arkadaşlar. Ve tabii ki golcü defans oyuncusu Sivasspor'un Guta'sı da bu hafta kadroma alacağım. Ne olur ne olmaz kadroda bulunsun bu tarz oyuncular. Alternatiflerim var tabii ki Konya'dan Cilerme, Zeki Yavru Giresun'dan alacağım arkadaşlar. Hader Gonah yine Kasımpaşa'dan, Veysel Sarı ve Denswil de yine kadromda olabilir. Veysel Sarı'nın ufak bir sakatlığı vardı. Geçtim geçmedi tam bilgim yok. Şu anda yine haberleri takip edebilirsiniz. Twitter'dan da bunu paylaşacağım arkadaşlar. Yine sakatlık durumlarını oradan bakabilirsiniz. Orta sahalara geçelim. Orta sahada yine yedekten başlayayım. Erhun Karagümrük'ten yedek oyuncum bir buçuk milyonluk fiyatıyla gayet ideal. Tabi burada yedek oyuncu olarak ben sonradan başka bir oyuncu çekebilirim. Pedro Henrique'yi falan çekebilirim yani yedek. Çünkü Bakasetas'ı kaptan yapacağım. Kaptan adayımın, kaptan yedeğimin iyi olması lazım ki Bakasetas kötü bir puan aldığında o yerine geçme ihtimaline yönelik. Erhun yerine de tabii daha farklı bir oyuncu alabilirim param yeterse eğer. O konuyu da Twitter'dan duyururum. Bakasetas arkadaşlar bu hafta kesin alın. Başka bir orta saha alacaktım fakat Gervinho oynayacak zaten. Nwakaeme'nin yerinde. Abdülkadir Ömür diğer kanatta oynayacak. Belki Abdülkadir Ömür bu haftanın yine sürpriz tercihi olabilir. Alabilirsiniz arkadaşlar. Ben onun yerine biraz daha farklı takımlardan gol atması yüksek ihtimalli takımlardan aldım. Yusuf Erdoğan Kasımpaşa Rize ile oynayacak. Rize gol yiyor. Ben iki gol atacağını, Kasımpaşa'nın banko iki gol atacağını düşünüyorum. Geçen hafta da böyle dedim, atamadılar. Yusuf Erdoğan'ın bir topu direkten döndü. Bir, bir tane gol zaten attı. Ben Yusuf Erdoğan'a bu hafta da güveniyorum arkadaşlar. İstatistik olarak yani çok iyi. Serdar Gürler yine aynı şekilde son haftaların, yani Galatasaray maçını özellikle çok beğendim. beş tane şutu, dört tane kilit pası var. Serdar Gürler de bu hafta kendi sahasında oynamanın avantajıyla da alacağım taraftarın önünde mutlaka gol veya asist yapacaktır. Pedro Henrique de yine kendi sahasında. Zaten geçen sezon ve ondan önceki sezondan beri tanıdığımız bir oyuncu. Skora direkt katkı eden bir oyuncu. Bu yüzden arkadaşlar Pedro Henrique'yi Sivasspor'dan alacağım. Alternatiflerim var burada. Bolasi bu haftanın sürpriz alternatiflerinden biri. Eğer param yetse Bolasi'yi bu hafta deneyecektim. Siz de eğer paranız varsa bence Bolasi'yi bu hafta deneyin. Gol atacağını inanıyorum ben yani. Kasımpaşa son dört haftadır ikişer gol yiyor. Burada arkadaşlar Rizespor'un da atma potansiyeli var yine az çok. O kadar kötü bir ofansif güçleri yok. Bolasi'yi kadronuza alabilirsiniz. sekiz milyonluk bir fiyatı var. Abi Münir yeni Malatya'dan orta sahada oynuyor. Yani belki gol veya asist yine katkı verebilir. Yetenekli bir oyuncu. Beğeniyorum bu oyun tarzını. Maxim Gaziantep'ten, yani çok gidip geldim. Fiyatı birazcık beni e, o, bu konuda alternatife çekme konusunda çekmeye karar verdim.
Bertolacci var Karagümrük'ten, her hafta mutlaka gol pozisyonuna giren bir oyuncu. Gol pozisyonuna girdiği zaman da çoğunu gole çeviren bir oyuncu. Uzaktan vuruyor, yakından bir şekilde gol atıyor yani. Bertolacci'yi de burada düşünebilirsiniz. Rossi arkadaşlar Fenerbahçe'den yine bu haftanın önemli tercihlerinden olabilir. Çünkü son dört haftadır gol veya asist yaparak boş geçmeyen bir oyuncu Rossi yine, ama fiyatı da dokuz milyon. Bunu hatırlatalım. Bertolacci burada yine ucuz alternatif olabilir yani. Forvet'e geçiyoruz. Forvet'te de yedekten başlayayım. Diouf arkadaşlar bu hafta yedeğim. Yani Diouf'u bundan sonraki haftalar çıkarmayı pek düşünmüyorum. Yani her hafta gol atabilecek potansiyelde bir oyuncu. Ya El Kaabi'yi alacağım Hatay'dan ya da Diouf'u alacağım. Her hafta almayı düşünüyorum. Çünkü Hatayspor her hafta gol atıyor arkadaşlar. Sezon başından beri bir Trabzonspor bir de Hatayspor sezon başından beri gol atan iki takım her maç. Sivasspor'dan Kayodo'ya güveniyorum. Henrique'yi almıştım. Üstüne de Kayodo'yu alıyorum. Leke James yine sürpriz arayan arayanlar için ben buraya sürpriz bir oyuncu arıyorum diyenler Leke James'i de koyabilir. Bu hafta antrenmanlara başladı. Tete'yi alacağım arkadaşlar. Adem Büyük mü Tete mi? Bence Tete. Son haftalarda daha güvenilir bir performans sergiliyor. Hatayspor karşısında dört şut. Son maçta Adana Spor karşısında beş şut bir gol. Bu açıdan bakıldığında bence Tete kadroya alınır. Bir de Cornelius var arkadaşlar Trabzonspor'dan. Zaten banko alınacak oyunculardan biri. Bu haftanın Göztepe'ye karşı oynayacak Trabzonspor karşısında. Alternatiflerim var arkadaşlar. Valencia yine Fenerbahçe'den alınabilir. Ama çok tavsiye etmiyorum. Famara Alanya'dan alınabilir. Fenerbahçe'ye karşı bir sürpriz bekliyorum Alanya'dan. Jorgensen yine Kasımpaşa'dan Rize'ye karşı bekliyorum. Yani Yusuf Erdoğan'ı aldığım için Jorgensen'i almadım ama Jorgensen de bu maçta bence iş yapabilir. Rize'den yine Kasımpaşa'ya karşı oynayacağından Pohjan Palo. Yani bu iki takımdan böyle karşılıklı oyuncu da alabilirsiniz. Bol gollü bir maç bekliyorum oradan. Okaka'da Başakşehir'de performansı iyi gidiyor. Yani her maç böyle şov yapıyor. İki şut çekiyor, gol atıyor yani. İlginç bir oyuncu. Ve son olarak Pesic. Yani bu oyuncular arasında hangisini alacaksınız deseniz ben Pesic'i yine alırdım. Kendi sahasında oynamanın avantajını mutlaka görecektir. Ama rakip Hatayspor az gol yiyor. Hani banko atarsa bir gol atar bence Pesic ama yine denenebilir. Fiyatı da uygun yedi milyon olduğu için. Evet arkadaşlar, kadromuzu kurduk. Alternatiflerimi verdim arkadaşlar. Kaptan adaylarım da dediğim gibi Bakasetas veya Cornelius. Yani bu hafta Trabzonspor şov yapacak bence gol açısından. Yani Göztepe iyi bir performans sergilemiyor. Defansif yönden kötü, ofansif yönden kötü. Ee, Halil sakatlandı. Dönecek mi belli değil. Gerçi Halil sakatlandıktan sonra Kasımpaşa iki gol attılar ama bu yanıltmasın. Kasımpaşa kötü bir oyun sergiliyor. Hep gol yiyen bir takım. Futbol kahinine bir bakalım arkadaşlar şimdi. Futbol kahininde Yeni Malatya Spor tarafındayım. İlk maçta Çaykur Rize Kasımpaşa tarafında ufak farkla Çaykur Rize tarafındayım. Bu maçın ben berabere biteceğini veya çok ufak farkla üç iki gibi bir skorla yine Çaykur Rize tarafının Kazanacağını düşünüyorum. Konyaspor maçında evinde kaybetmeyecektir Konya. Kayseri'de hafif yara almışken yani bu şekilde bir altı gollük bir yenilgi bence biraz moralleri bozmuş olabilir. Bir de depla, Konya deplasmanına gidecekler. Bence Konyaspor burada güvenilir taraf. Gaziantep maçında yine bir sürpriz olabilir. Burada Giresun mu Gaziantep mi çok gidip geldim ama Gaziantep son haftalarda toparladı. Yine Gaziantep'e güveniyorum. Göztepe Trabzon maçında Trabzonspor. Karagümrük Hatay maçında Hatay tarafındayım. Bence Hatay kolay kolay kaybetmez bu maçı. En kötü maç berabere biter. Orada da artık şans yanımızda olur diyorum. Sivasspor tarafındayım Adana maçında. Ya kesinlikle yani artık burada kaçınış yok. Yani ama Adana gol atabilir, bunu da söyleyeyim yani. O yüzden kaleci almadım. Antalya Başakşehir maçında Başakşehir'den tarafıyım. Başakşehir Emre Belözoğlu'yla bence iyi bir hava yakaladı. Ve zaten son haftalarda bence performansı artıyordu. Antalyaspor'un ise yani bir belirsizlik var. Geçen hafta Sivas'la beraber kaldılar ama yani oyun olarak bana Başakşehir yenecek bir hava verdi mi? Bence vermedi. Fenerbahçe Alanya maçında da Fenerbahçe tarafındayım. Alanya sürpriz yapabilir yine. Beşiktaş Galatasaray maçında da Beşiktaş ev sahibi olmanın avantajını mutlaka kullanacaktır. Ama maçta çok gol beklemiyorum. Böyle maç berabere de bitebilir. bir bir, sıfır sıfır veya Beşiktaş yine bir sıfır gibi bir skorla kazanabilir. Ama dediğim gibi çok bence gollü bir maç olmayacak. Galatasaray'ın zaten Avrupa'da da görüyoruz. Yani büyük takımlara karşı her zaman daha çok oyunu tutma peşinde olduğunu düşünürsek bence bu maçta çok gol olmaz diyorum arkadaşlar. Ve bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, sorularınız olursa yine yorumlara yazmanızı bekliyorum. Videoyu da beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Ayrıca Twitter'dan da takip ederek yine güncel haberleri öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Oradan maç saatine yakın yine yaptığım değişiklikleri de paylaşıyorum. İlk on birleri paylaşıyorum. Sakat oyuncular oluyor bazen son saniye, onları giriyorum oradan. Ve böylece arkadaşlar anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.